Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, Ege ile birlikte Minecraft Skyblock oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben ba- başladım bile videodan önce. E, Ege hadi girdin mi?
Yok be, daha kaynaklar yükleniyor.
Tamam arkadaşlar.
Ha tamam, yükleniyor, geliyorum.
E, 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 Ege geldiğinde ben videoyu da de devam ettireyim.
Geldim.
Ha gel geldi bile. Tamam, o, o- oradan çıksana. Şu, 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 şöyle olması lazımdı herhalde.
Geldim.
Burada taş olacak. Aynen oldu, tamam. Şu taş alalım.
Kanka din, dur, büyülü kitap var, dur bir ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Bey bu ne? Oğlum bu İngilizce hepsi.
Bir, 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 bir şey olmaz. O, o, o zaman okuma at. İşimize yaramaz zaten.
Neyse kalsın ya.
A- a- arkadaşlar Skyblock videolarında da, da daha fazla gelmesini istiyorsanız ve Ege ile birlikte videonun da, da, da daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Bu videoya üç like gelirse Ege ile birlikte Minecraft Skyblock oynamaya devam edeceğiz. Tamam. Ee, heh, envanteri kokuyu açtım, ölsek eşyalar gitmesin. Ee, koy şunu. Tamam. Ee, en son odun kırıyoruz.
Kanka bir tane çapa yapmamız gerekiyor bence.
Çapa.
Bende bir tane tohum var.
Ben, ben, bende de bir tane var aslında.
Kanka bir de iskeletler falan doğuyor değil mi?
Evet evet. Ya biz burada ne yapacağız? Etrafta da bir şey yok. Sadece blok kıracağız. E, adayı genişleteceğiz.
Kanka bir adayı genişletelim bence. Şimdi meşe fidanı gerekiyor ya.
Tamam. E, ben ilk önce bir kazmayı yapmak istiyorum. Taş kazacağım. E, şunu şöyle koyalım. Çalışmaz.
Ha bak meşe fidanı düştü.
Düştü mü? Onları et, e, to, to, topla kanka.
Hı hı.
Onlar bize lazım.
Nereye? Tamam sen kaz onları. Ee, ben...
Ben şu an üç ha ne kazıp taş kazma yapacağım. Lan yok oldu. Tamam. Ya yanlış yere girdim. Heh, bir taş kazma yaptım.
Ha kanka bir tane daha düştü.
Kanka sana da yapayım mı taş kazma?
Kanka ben yapsam ben tohumla uğraşacağım da biraz tarımcılık.
Tamam. Lan yanıyorum. Lan ölüyorum. Suya gir. Lan giremiyor. Hah tamam be. Ama ölsem zaten şehre gitmiyordu. Bir şey olmaz, ölelim bari. Açım doyuyor. Tamam. Doğdum tekrardan.
Kanka ne yapıyorsun?
Şey kanka al biraz taş.
Meşe fidanı... Heh.
Al biraz taş odun. Lan gelmiyor mu? Be beklesen biraz daha odun atayım.
Sağ ol.
Al.
Ya kanka bir de şey diyeceğim. Başka sandık falan yok mu?
Yok. Adanın altında acaba gizli var mıdır? Hemen at atlayıp bakıyor. Yok yok bir şey bir şey yokmuş.
Aga be.
Keşke olsaydı. Ee, biraz da daha, daha taş var.
Yağmur yağmaya başladı şimdi. Dur bir ben şöyle bir büyülü kitabı alayım bakalım, dur bir biraz İngilizce anlayayım.
İngilizcen varsa okursun. Be, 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 ben de bir, bir, bir biraz biliyorum.
Kanka saçma saçma şeyler yazıyor ya.
Versene be, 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 ben okuyayım. Arkandayım kanka. Ne, nerede?
Kanka gördüm. Aa, fidanlar ne zaman büyüyecek ya? Bir de başka da yok mu acaba?
Yok. Olsaydı ya keşke. Aa, buradaymış büyülü kitap. Bir de ben okuyayım.
Kanka şu deniz kaplumbağası yumurtası neye yarıyor?
Hiçbir şey. Öylesine koymuşlar herhalde. Bakayım ne yazıyormuş. Skyblock. Skyblock'u be, be, beğenmeyin. Öyle bir şeyler yazıyor ama Minecraft, Skyblock ve e, anlayamıyorum yeminlerim. Biyomlar, gizli loot. Aa, gizli loot, loot var, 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 varmış kanka.
Kanka hazine demek loot.
Evet, gizli eşyalar varmış burada. Gizli sandık falan. Kır şurayı. Kesin buranın altında çıkacak. Bakalım.
Gömülü hazine ararken biz.
<laughs> Aynen. Dur dursan ben bir, bir, bir biraz arayayım bence. Arkadaşlar ben hazineyi bulup hemen geleyim.
Allah lan yanıyorum Allah belanı. Of.
Nerede olabilir? Gizli loot. Lan! Düşüyordum.
Tabii ya, ya lavı kapatmam gerekiyor.
Lavı? Ne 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 ne? Neden kanka?
Hayır hayır bak şöyle dışarı taşıyordu da ondan.
Ha tamam.
Bizim bir de yemek ihtiyacımız da var.
Aynen ya ama ölürüz yemek ihtiyacımız olduğunda.
He ya.
Gizli loot var diyor da ben bulamadım. O zaman boş ver ya bulamadıysam. Uğraşmayayım daha fazla.
Ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum.
Anlamadım ya.
Skyblock'ta ne yapılır? O, onu yapalım. Lan.
Düştüm.
<laughs> Lan ben de düştüm. Su oradan itti beni.
Neyse kanka en azından eşyalarımız geri geldi.
Aynen, ölünce eşyalar gitmiyor. Gizli, gizli loot da yok ya.
Allah ya eşya gitseydi ben ayvayı yemiştim.
Aynen. Gizli, gizli loot da yok ya hiçbir yerde.
Bence e, en e, fark etmediğimiz yerlerde bir yerde.
Aynen, gizli ağacın tepesinde falan mı? Yoksa etraflarda mı? Ben biraz daha okuyayım. Bakalım başka ne yazıyormuş. Gizli loot.
Lan yine düştüm ya.
Bak diyor ki e, bi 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 biyomlar, e, gizli lootlar, e, e, doğa ve yok, bunu çeviremedim. E, da, da, daha fazla Skyblock map haritası, daha fazla haritası.
Kanka sana fidan geldi mi? Fidan geldi mi?
Bakayım, evet geldi. Şuraya dikeyim.
Ver, versene bana. Ya da e...
Şu, şu, şu şuraya dikeyim mi? Heh, de, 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 devamında ne yazıyor?
Ha tamam.
Ee,
Kanka bir de bence adayı genişletelim ya. Çok dar.
bu bak şu an okuduğumda diyor ki bu bu haritada büyük bir ma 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 macera yaşamı mı var, öyle bir şeyler diyor. Ha, tamam. Ona diyormuş. Tam bu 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 kadar işte. İngilizcem bu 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 kaka kadar yetti.
Tamam. Dur bir ben bir şey yapacağım. Çünkü çapayla şey yapacağım. Neydi? Ee, tohumları ekeceğim. En azından bir yemeğimiz olur.
Aynen ama yi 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 yemeği kullanmamıza gerek yok, direkt ölürüz.
Dur bir ben biraz ha şuraya yapacağım ben. Tohumları alayım.
Tamam.
Tamam ilk iki tohumumuzu ektik. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Ee, su.
Vallahi git çok şeyler çıkıyor. Vallahi sinir oluyorum aga.
Su. Aynen şu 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 şuraya su.
Oğlum gizli loot nerede ya?
Bilmiyorum.
Dur bir aşağı doğru kazalım.
Yok yok herhalde burada yok. Bazı biyomlarda gizli loot var diyordu. E ben burada kaldım <laughs> sana.
Kanka o zaman başka adalar da mı var?
Bilmiyorum. Di, di, diyor ki bi, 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 bu adada bir bir sürü sürü bir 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 biyom varmış diyor. Öyle şey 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 şeyler.
Dur kanka dur bir. Bir de ben okuyayım, bir versin kitabı.
Al kanka.
Belki anlarım bu sefer.
Ben okuduğumda o kadar yapabildim. Baş lan gelmedim sana. Atıyorum. Attım.
Ha, tamam.
Kanka ben bize taş eş, eş, eşyalar yapıyorum.
Oku.
Ee, iki tane kılıç yapayım. İki balta. Bir kazma. Küreye ihtiyacımız olmaz. O yüzden küreye boş ver.
Kanka burada biyomlar, gizli sandık, doğal e, ve yapay e, karakterler ve daha fazlası bu Skyblock e, map'inde. Basit kurallar: hayatta kalmada oynayın. E, hileler hileleri açmayın. E, e, kolay da oynayabilirsiniz diyor.
Ben envanteri koruyak.
Öyle. Sonra saçma. Tamam.
Kanka, kanka ben a, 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 a.
Kanka başka adalar da varmış.
Aynen baba var bizim ç- ç- çanklar gö gö görmüyor. Ben biraz art, arttıracağım çankları. Ee, hemen arttırayım şu fulleyeyim çankları. O, o- on üç çank yaptım, inşallah görünür. Oyun biraz kasacak ama. Yağmur niye bu kadar çok yağıyor? Yağmuru kapatacağım. Hileler açık değil, doğru.
Ben düştüm.
Yine aşağı düştün ya. beş bin kez aşağı düştün.
Ne kadar çöpüm ya. Ya şu fidanlar da bir uzamadı ha.
Büyümesi bayağı uzun sürüyor ya.
Bir de yağmur yağıyor. Bence daha hızlı uzaması gerekiyor.
Aynen ya. Şu an ben a- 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 adamızı bir biraz büyüttüm. Tamam. Ada bu kadar büyüklük yeterdir.
Tamam.
Evet. Bu kadar iyi de baba başka taş kalmadı. Ben biraz da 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 daha kazayım.
Tamam.
Ya, yani artık e, taş ka ka kaza kaza ha, haşçı oldum.
Oh.
Full bundan sonra taş kazıyorum.
Lan yine düştüm. Ha tamam, yukarı çıkıyorum.
Ya, ya ben şu an çankları fullledim ama hiçbir şey de görmüyorum ha. Bu nasıl şey ya? Etrafta bir adalar da yok. Lan! Oha lan.
Yine düştüm.
Oha kanka! A, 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 ağaç çıktı.
Efendim?
A, a, ağacın üstünde arı kovanı çıktı.
Aslında kanka kum olsa bal e, şey onları eritiriz, cam yaparız. Sonra da bal şişesi yaparız. Yaparız, e, tokluğumuz gider.
Neyse ben bir şunu kazıyım. Ağacı. Sonra yine meşe fidan düşüreceğim.
A, a, ama ama kanka şey bal kovanını kırma. Kanka ben sa, pa sandığa ba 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 balta kılıç kazma bırakmıştım onu.
Zaten kırmayacağım onu. O çok iyi işimize yarayacak.
Onları alsaydın ya.
Nerede?
Sa, sandıkta sana söylemeyi unutmuşum.
Tamam. Dur kanka ben şu ağacın yapraklarını kıracağım. Meşe fidanı. Bakayım sandığa.
Bak bırakmıştım ben.
Lan çalışma masası açtım. Tamam kanka sağ ol.
Tamam.
Dur ben şu meşe kütüğünü koyacağım. İşine yarar ben.
Tamam. Ya düştüm ya. Ya yine düş düş artık. Ya yeter yani.
Ben sen daha çok düştüm.
Aynen. Bir şu an baksam çete full E- E- Ege dünyadan aşağı düştü. İlk önce ben iki kez düşmüşüm. Olmasa sen, olmasa yine ben düşmüşüm. Üç kez sen düşmüşsün. En son da ben düşmüşüm.
Bra.
Bir sürü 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 kez ölmüşüz. Hank, Hanka be, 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 bence bu, bu videonun.
Ha meşe fidan düşmüş. Kanka meşe fidan az kaldı düşüyordu. Son anda aldım.
Tamam.
Bir tane toprak var.
Ee, son şurayı da kapatayım.
Dur ben tane toprak alacağım.
E, şuraya ç, ç, çapalasana. Şuranın hepsi ç, ç, çapalı olsun bari. Şuranın hepsi. Şurası bizim küçük küçük ta, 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 bir tar tarlamız.
Tamam. Kanka da bizim tohuma da şey neydi?
Şu, şu üç. Tamam. Böyle.
Oğlum burada hiç mob doğmuyor mu ya? Bizim kemik tozuna ihtiyacımız var.
E, e kanka şu, şu şurayı da yapsana. Şuraya yapma, sadece şuraya yap. Kanka.
Tamam.
Tamam. Yok ya şu şurayı ye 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 yapma kanka. Sadece şurası şurası olsun tarla kanka. Şurası olsun şurası.
Efendim.
Şurası olsun tarla, biz büyütürüz sonra. Bu buralar kalsın.
Tamam.
Hatta ister, ister, istersen yap, ben şöyle eşyaların iyi yerini değiştiririm, sen yap.
Tamam.
Tamam ben şöyle sandığımız falan şuraya bırakayım.
Kanka ağaçtan çubuk düşmüş de bir alta yaramaz. Aa yine düştü. Aha elma da düştü elma.
İyi işimize yarar. Ee,
Dur sandığa koyayım. Kanka şu tabelayı da şey yaparız yakmak için.
aynen. Şu, şu meşaleleri şuraya koyup. Arkadaşlar ba, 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 bence bu videodan bu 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 kadar olsun. Eğer Ege'yle ve Ege'yle birlikte da, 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 daha fazla video gelmesi ve da, da, daha fazla Skyblock videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like atın. Ay yanlış gördüm. Bu videodan bu kadar olsun. Bye bye.
Tamam.